Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den hepinize merhabalar. Spor Toto 2. hafta bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta 1. haftada 15 bilen olmadığı için 380 bin lira kadar devretti. Yani bu hafta bir o kadar değerli görünüyor. 14 bilen bir kişi, tabi böyle bir haftada kimse bilemeyince 15'i, 14 bilen bir kişi 216 bin lira kazanmış. Küsuratı da var. 13 bilen 18 kişi 12 biner lira, 12 bilen 131 kişi de 2066 lira kazanmış. Peki biz geçen hafta ne yaptık? Yine aramızda 12-13 bilen arkadaşlarımız var. Tebrik ediyoruz kendilerini. Geçen hafta bizim verdiğimiz tahminlerle ilgili tabi biliyorsunuz öncelikle şunu öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Spor Toto oynarken kimin ne olacağını bilmekten ziyade sürprizi bilebilmek. Çünkü bu 15 maçın 15'i de sürpriz bitebilir. 15'i de düz gelebilir. Düz gelirse zaten hiç kimse bir para alamaz. Çok az para alır. 5 tanesi, 6 tanesi, 7 tanesi, neyse bazıları sürpriz gelecektir yani. O sürprizleri bilip kupona denk getirebilmek. Bak o kadar oynayan olmuş, bir tanesi 15'te 15 bilememiş. Biz de 10'da kalmışız. 5 tane maçımız ters gelmiş. Neden? Denizli Galatasaray'da beraberlik ihtimalini de düşünerek 0-2 demişiz ama Galatasaray yenilmiş ki maçı daha önce de anlattık biliyorsunuz. Kasımpaşa Trabzon'da bir taraftan bir taraf yener diye düşünmüştük. O yüzden 1-2 oynamıştık ama 0 bitti. Malatya Başakşehir'de tabii 0-2 oynadık. Başakşehir yenilmez diye, Malatya taş gibi takım tabii ki. Başakşehir'de kırmızı kart görünce Malatya rahat bir galibiyet aldı. Burada da tutturamadık. Konya Ankaragücü maçında Konya o kadar baskı yapmasına rağmen maçları mutlaka öncesinde, yani maçı izleyemediyseniz bile sonrasında özetini izleyin ya da istatistiklerine bakın niye böyle oldu diye. Konya tabii ki Ankaragücü'nü çok rahat yenebilecek pozisyonlara girmiş. İzledim ben şahsen. 1 demiştik, gelmedi, 0 oldu. Oradan yattık ve son olarak Chelsea Leicester City mücadelesinde hem Leicester'ın yenebileceği, Leicester City'nin yenebileceği hem de Chelsea'nin yenebileceği müthiş pozisyonlarla acayip bir maç oldu. İki tarafa da gitti gitti geldi, sıfırda kaldı mücadele. Biz bütçesi olanlara 1-0 önermiştik tabii ama her zaman diyoruz, biliyorsunuz her zaman diyorum ki hani bütçesi olmayan 4 lira, 8 lira, 16 lira oynayacaklara tek tercih yapacaklarsa, bir de şöyle bir şey arkadaşlar, mesela arkadaşım biri diyor ki mesela işte şurada şu sakat var, burada bu sakat var, bunu söylemiyorsun, ne biçim araştırıyorsun? Ya arkadaş biz bunu perşembe günü çekiyoruz. Bunun ilk oynanma saati cuma günü, ilk maç saat 20.30'da. Siz bunu cuma günü saat 19.30'da oynayın, 19'da oynayın. Hani tam son oynanma saatine yakın oynayın. Siz de araştırın. Benim baktığım saatte yok. Ne yapayım yani?
Milyoner'de yok, Nesine'de yok, Tuttur'da yok, Misli'de yok, Maçkolik'te yok, Transfermarkt.com'da yok. Yok oğlu yok yani. Adam diyor ki sen şu sakatı var bunu söylemedin iyi ara. Ya araştırıyorum, yok. Ben bu videoları sizlere ulaştırabilmek için bir gün iki gün önceden çalışıyorum. Onun dışında vay efendim sen Malatya'yı amma gömdün. Ya Malatya gömülecek takım mı arkadaş? Şimdi ben burada hiçbir takımı gömmüyorum arkadaşlar. Bakın anlamayan arkadaşlara söylüyorum. Spor Toto'da yemin ediyorum bak gözünü kapat. Aha da bak kapalı. İşaretle. Yemin ediyorum orada bile 10 tutturabilirsin. Toto bu, Toto. Yani birini gömmek değil. Malatya evet taş gibi bilmem ne. Şöyle süper böyle süper ama bu maçta sürpriz olabilir diye 0-2'ye gidebilirim ben Malatya kendi evindeyken süperken. Neden? Toto'da bu çıkmalı ki zaten para kazan. Önce bu mantığı bir anlayın ya. Yani eleştiri yapın. Her türlü varım eleştiri ama mantıklı, akıllı ve yapıcı. Şöyle yapıyorsun öyle yapma, şöyle yap. Bir de fikir ver. Hani böyle yapıyorsun diye eleştiri yap ama çözüm de öğret. Şöyle yapmalısın diye mesela. Yani Toto konusunda bu bilgileri verdikten sonra kısaca hızlı hızlı anlatacağım. Ben bu maçların tamamını izledim. Bu şu an bültende olan izleyemediklerimin de özetini izledim. İzlediğime göre karar vereceğim. Mesela Galatasaray Konyaspor mücadelesi. İzlediğimiz Galatasaray Galatasaray mıydı Denizli maçında? Değildi. Şimdi kendi evinde taraftarı önünde eksiklerinin de dönmesiyle birlikte Konyaspor'u yenebilir mi? Çok rahat yenebilir. Konya kapanacaktır yine. 0-0'a yatacaktır. Ama Galatasaray bir şekilde golü bulacaktır. Bütçesi olanlar 1 ve 0'ı birlikte alsınlar. Olmayanlar direkt 1 tercih etsinler. Ben her hafta olduğu gibi yine 256 liralık kupon yapıyorum. Param varsa ortak bulursam yatırıyorum. Olmazsa o haftayı boş geçiyorum. Her gün iddaa oynamak zorunda olmadığınız gibi her hafta toto oynamak zorunda da değilsiniz ya da bütçenize göre oynayabilirsiniz. Bunu seçeceksiniz artık siz. Ya 1 ya 0 oynayacaksınız. Ben Marcao kırmızı kart cezalısı, Şener sakat şüpheli, Emre Akbaba zaten öyle. Feghouli biliyorsunuz operasyon geçirdi, şüpheli görünüyor ama bir şekilde Galatasaray bunu alacaktır diye 256'lık kuponuma ben 1 aldım. Bütçesi olanlar 0'ı da koysunlar. Tek tercih yapacaklar. Bazı maçlarda favoriye gitmek zorundasın. Bazılarında sürpriz aramak zorundasın. Sürpriz arayacağım maçlardan biri buysa 0'a git. Ama ben sürprizi burada aramayacağım için 1 diyorum. Beşiktaş Göztepe. Baktığımız zaman bu mücadelede de Göztepe'yi de izledik, Beşiktaş'ı da izledik. Eksiklerinden dolayı Beşiktaş evet yenilmiş olabilir ama Beşiktaş kendi evinde taraftarın önünde ilk galibiyetini alacaktır diye düşünüyorum ben. Baktığımız zaman Enzo Roco sakat, Hutchinson, Atiba Hutchinson şüpheli, Burak Yılmaz sakat görünüyor. Göztepe'yi izledik. İzledim yani en azından Antalyaspor karşısında çok beğenmedim. Beşiktaş deplasmanında bir şey yani sürpriz yapabileceğini düşünmediğim için direkt 1'e gittim. Bütçesi olanlar sıfırla bir sürpriz arayabilirler ama Göztepe'nin yenebileceğini hiç sanmıyorum. İstanbul Başakşehir Fenerbahçe mücadelesi. Baktığımız zaman tabii ki iki maçı da izleyenler aradaki farkı göreceklerdir. Ben Fenerbahçe'yi daha hazır, daha formda, daha moralli gördüğüm için Başakşehir Malatya'ya 3-0 yenildi. Kırmızı karttan dolayı mı yenildi? Evet, etkisi olabilir ama Malatya yine Çatır çatır yendi yani. Yine de yenebilirdi. Başakşehir kendi evinde Fenerbahçe'ye çelme takmak isteyecektir ama Fenerbahçe bu form durumuyla baktığımız zaman Moses sakat, Tolga Arslan sakat, Serdar Aziz şüpheli görünüyor, Hasan Ali Kaldırım sakat. Başakşehir'de İrfan Can Kahveci kırmızı kart cezalısı. Bundan dolayı Fenerbahçe'nin ben yenilmeyeceğini düşünüyorum. Bir Başakşehir galibiyeti beklemiyorum. O yüzden 0 ya da 2 bitmesini düşünüyorum bu mücadelenin. Buna da 0-2 girdim. Sizin de kafanıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Trabzon Malatya maçına baktığımız zaman Trabzon Avrupa'dan dönecek. Malatya dediğim gibi taş gibi takım. Çok iyi oynadılar. Beğendim. Başakşehir karşısında Trabzon'un yorgunluk çekebileceğini düşündüğümden dolayı AYK deplasmanından döndükten sonra burada bir yorgunluk hissedilebilir ama en azından yenilmeyeceğini düşündüğüm için tek tercih yapacaklara 0. Ama ben 1-1-0 olarak aldım kuponumu ama tek tercih yapacaklar 0. Sürprizin de sürprizini arayacak olanlar Malatya'ya 0-2 gidebilir. Ben kuponuma 1-0 aradım. Yani ya Trabzon yener kendi sahasında ne kadar yorgun da olsa ya da beraber yenilmez diye düşündüğüm için 1-0 aldım. 5 numaralı mücadelede Ankaragücü Kayserispor'u ağırlayacak kendi sahasında baktığımız zaman son, yani ilk performanslarına daha doğrusu ligin ilk maçlarında Ankaragücü'nde Konyaspor karşısında seyrettim, taş gibiydi. Yenilmemeyi başardı ve kalecisi Korcan'ın müthiş bir performansı vardı. Her maçın hikayesi farklıdır arkadaşlar. O gün Panter gibi 10 tane 90'dan gol çıkaran Korcan bu maçta önüne geleni alabilir. Veya Kayserispor'a baktığımızda Alanyaspor karşısında değerlendiremediği pozisyonları bu deplasmanda çat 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 4-0 yenebilir Ankaragücü'nü. Bunların hepsi normal. Biz hangisini olabilir diye performanslarını değerlendiriyoruz. Doğal olarak Ankaragücü bu gördüğüm performansıyla Kayseri'ni Alanya karşısında evet tehlikeli ataklar yaptı, yine beraberliği yakalayabilirdi ama burada ne Kayseri'nin yenebileceğini düşünüyorum ne de Ankaragücü'nün gücünün yeteceğini düşünüyorum Kayseri'yi yenmesini. O yüzden 0 risk aldım. Direkt 0 olarak aldım. Bir tarafa dönerse siz karar verin ona. Hani Ankaragücü de yenebilir kendi evinde. Kayseri'nin yenmesi büyük sürpriz olur. Ona göre kendiniz karar verin. Ben risk aldım. Direkt 0 koydum kuponuma. Alanyaspor Kasımpaşa mücadelesine baktığımız zaman tabii geçen hafta Alanyaspor yine galibiyetle başladı. Geçen hafta Kayseri deplasmanında bulduğu golle güzel de mücadele etti. Beğendim Cisse'nin son dakikalarda gelen golüyle. Kasımpaşa'da Trabzon karşısında gayet iyiydi. Bu mücadelede Lokman Gör Alanyaspor'da sakatlığı var. Kasımpaşa'da bir şey göremiyorum şu an için. Perşembe günü çekiyoruz bu videoyu sizin için biliyorsunuz. Bu mücadelede ben Alanyaspor'un kendi sahasında en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. Bir Kasımpaşa galibiyeti beklemediğim için 1 ve 0 olarak aldım kuponuma. Kafanıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Antalyaspor Denizlispor mücadelesinde de şöyle bir şey var. Geçen sene Antalyaspor her ne kadar deplasmanda güvenmediğimiz zamanlarda bizleri çoğu zaman yanılttı. Ki ilk haftada da Göztepe deplasmanında yine galibiyetle başladı. Denizlispor'da müthiş bir takım kurmuş. Gerçekten güzel. Galatasaray'ı da yendiler biliyorsunuz. Burada ya normal sonuç olarak Antalya yenilecektir diye düşünüyorum ya da yine kendi evinde o aynı eski geçen seneki Antalyaspor bir şeyi vardı kendi evinde bir ne derler ona?
Ha? Sihiri, büyüsü bir şey var yani. Kendi evinde galip gelemiyor. Deplasmanlarda daha iyiydi. Burada Denizli galibiyeti de beni şaşırtmayacaktır ki hatta Toto açısından inşallah Denizli yener. Çünkü Antalya kendi evinde favori olacaktır. O yüzden 1 ve 2 olarak oynadım. Ya Antalya yener ya Denizli yener diye oynadım. 0 biterse şaşırır mıyız? Şaşırmam. Ama ben 1-2 olarak risk aldım kafanıza yatıyorsa. Rize Sivas maçı 8 numaralı mücadele. Rize Spor Sivas Spor mücadelesi baktığımız zaman Sivas Spor'da süper mücadele ettiği Beşiktaş maçını 3-0 kazandı. Rize'de Gençler Birliği deplasmanında galip geldi. O maçı da izledim. Gayet iyilerdi. Ben bir sakat cezalı bir şey göremiyorum. Bu mücadeleyle ilgili izlediğime göre bak değerlendiriyorum. Sivas'ı da izledim, Rize'yi de izledim. Sivas'ın burada yenilmeyeceğini düşünüyorum. Bir beraberlik koparacaktır. Tek tercih yapacaklara beraberlik önerim var ama ben sürpriz aradığım bir maç olduğu için bak burada da demeyin Rize'yi amma gömdün kendi sahasında diye. Sürpriz arıyorum bu maçta arkadaş ben. 0-2'ye gidiyorum. Sivas'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum. 9 numaralı mücadele Gazişehir. Gaziantep Gençler Birliği'ni konuk edecek. İzlediğim iki takım arasında Gençler Birliği'nin bariz daha iyi olduğunu gördüm ben. Her ne kadar iki takım da geçen hafta yenilmiş olsa da Gençler Birliği Rize'ye 1-0 yenildi. Son dakikalarda attığı bir gol vardı, yine VAR'la iptal edildi. Gazişehir'i çok beğenmedim. Daha tam oturmamış. Zamana ihtiyacı var bence. Bana göre o yüzden Gençler Birliği bu deplasmandan en az bir puan alacaktır. Yenerse de bana göre sürpriz olmayacaktır. 0-2 aldım. 10 numaralı mücadelede Aston Villa Everton mücadelesi. Yine ilk hafta mücadelelerini izlediğimiz zaman ki göreceksiniz izlerseniz en azından özetini. Everton'ın daha iyi bir takım olduğunu görüyorum ben. Burada en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. Fabian Delph sadece sakat Everton'da. Aston Villa'da defansta iki tane ismin sakat olduğunu, bir de Kodya forvetlerinden birinin sakat olduğunu söyleyelim. Burada Everton'ın en azından yenemese de bir puan koparacağını düşünüyorum. Tek tercih yapacakları yine 0 önereceğim. Çünkü 0 ağırlıklı bir mücadele. Everton tarafına da gittim ben. 0-2 dedim. Sürpriz arıyorum yani. O yüzden 0-2 dedim. Liverpool Arsenal dev bir mücadele var yine İngiltere'de 11 numaralı mücadelede. Performanslarına baktığımız zaman yine Liverpool daha oturmuş kadrosuyla ve daha hazır kadrosuyla daha çok maç yaptığı için Liverpool'a daha çok güveniyorum. Özellikle de kendi sahasında yine Alisson Becker kalecisi sakat biliyorsunuz. Onun dışında çok önemli bir sakatlığı yok. Arsenal'de de Hector Bellerin, Rob Holding gibi isimler var ama biliyorsunuz orada işte Mesut Özil hazır değildi. Oynatır mı oynamaz mı? Onun dışında bu tür tercihlerle beraber Liverpool'un kendi evinde yenemese de yenilmeyeceğini düşündüğüm için 0'ı da aldım. 1 ağırlıklı ama 0 sürpriz en fazla 0'la çıkar yani. O yüzden 1 ve 0 olarak aldım ben. Tek tercih yapacaksanız ya Liverpool'a güveneceksiniz 1 diyeceksiniz ya da sürpriz alacaksınız 0 diyeceksiniz. Arsenal'ın yenebileceğini düşünmüyorum ben. İki takımı da izlediğim için Liverpool 1-0 çifte şans diyorum. 12 numaralı mücadelede Köln Borussia Dortmund ağırlayacak kendi sahasında. İlk hafta mücadelelerine baktığımız zaman taş gibi bir Borussia Dortmund görüyoruz. Çok büyük bir sürpriz olmazsa buradan da herhangi bir sürpriz çıkacağını sanmıyorum. Köln Wolfsburg deplasmanında 2-1 yenilmişti. Dortmund'da 5-1 ile geçmişti Augsburg'u ve sakat cezalı durumuna baktığımızda Köln'de iki tane orta saha oyuncusunun sakat olduğunu görüyoruz. Bir de defanstan sakatı var. Dortmund'da da Guerrero yine defansta, Guerrero ve Morey defansta sakat görünüyor ama Burada Dortmund'un bir sorun yaşayacağını sanmıyorum. Ben 2-0, 3-0 ya da 2-1, 3-1 gibi kazanacağını düşünüyorum. O yüzden direkt 2 olarak aldım. Schalke Bayern Münih mücadelesi 13 numaralı mücadele. Burada da Bayern Münih ilk haftada sürprizle başladı tabii, kendi evinde yenemedi Hertha Berlin'i. Schalke'de Mönchengladbach deplasmanından beraberlikle dönmeyi başardı. Bayern yine burada bir adım önde. Çünkü Schalke'de de kalecileri sakat. Defanstan 3 oyuncu sakat görünüyor. Bentaleb orta sahada ve Suat Serdar sakat. Matondo ileri uç oyuncusu sakat da bunlardan hangileri tercih edilir edilmez, hangileri iyileşir maç zamanına kadar siz de bir inceleyin Cuma günü. Bundan dolayı Dortmund'u galibiyete yakın görüyorum ve direkt 2 Münih'i galibiyete yakın görüyorum ve direkt 2 seçtim. Yani Almanya'da Dortmund'un da Bayern Münih'in de bu deplasmanlardan ben sorun olmadan ayrılacağını düşünüyorum ama bütçesi olanlar ve sürprize gidenler sıfırı da denesinler bu iki maçtan birinde. Artık siz karar verin. Ona ben bir şey diyemiyorum. 14 numaralı mücadelede Sampdoria Lazio mücadelesi. İtalya Ligi de başlıyor bu hafta. Baktığımız zaman son hazırlık mücadelelerine, son performanslarına Lazio'yu daha iyi bir adım önde görüyorum ben. Hem kadro kalitesi olarak hem de hazırlık döneminde oynadığı maçlarda izlediğimiz kadarıyla daha hazır görüyorum. Yenemeseler de bu deplasmanda yenilmeyeceklerini düşündüğüm için ben 0-2 olarak aldım kuponuma. Kafanıza yatıyorsa siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. En az 2 tercih yapılmalı diye düşünüyorum. 15 numaralı mücadele Real Madrid Valladolid mücadelesi. Real Madrid'de geçen haftada her ne kadar hazırlık döneminde kötü de olsa ligin ilk maçında ben galibiyete yakın gördüğümü söylemiştim. Burada hem üst tercihimiz hem de 4-6 gol tercihimiz vardı. Celta Vigo karşısında biliyorsunuz iddaa tahminleri bültenimizde ve hem üstümüz hem 4-6'mız gelmişti. 3-1 yenmişti Real Madrid. Valladolid de deplasmanda Real Betis'i güzel bir performansla yine galip gelmişti. Baktığımız zaman Real Madrid'de Asensio, Brahim Diaz, Luka Modric kırmızı kart cezalısı. Hazard hala sakat görünüyor. Geçen hafta da sakatmış mesela, biz video çekerken görmemiştik. Size araştırın demiştik. Bir arkadaşımız yazmış. Onun dışında Valladolid'de de iki orta saha, bir de forvet oyuncusunun sakat olduğunu söyleyelim burada. Real Madrid kendi sahasında olduğu için zorlansa da kazanacağını düşündüğüm için ve bazı maçlarda tek tercih yapmak zorunda olduğum için burada sürprize gitmedim. Yani Real Madrid'e direkt 1 dedim. Real Madrid, Bayern Münih, Dortmund maçlarında sürpriz beklemiyorum. Diğerlerinde sürprizle karışık. İşte Galatasaray, Beşiktaş'ta da beklemiyorum. Hani neden hangi takımlara güvendiğimi anlattım. Kafanıza yatıyorsa siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Aradan 2, 3, 4 maç. Biz zaten her hafta 10, 11, 12, 10, 11, 12 biliyoruz. 3-4 maç değiştirdiğiniz zaman inşallah 15 tutturabilirsiniz diye düşünüyorum. Cuma günü son oynanma saati 20.30. Dediğim gibi siz de araştırmalarınızı yapın. Kafanıza yatan maçlardan seçin. İnşallah elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir faydamız oluyordur. İnşallah aramızdan biri 15 tutturur. Like ve yorumlarınızı siz de gönderirseniz, aşağı maçlarla ilgili görüşlerinizi yazarsanız veya benim verdiğim bilgiler dışında bir bilgi yazarsanız insanlar da birbirlerinden bilgi sahibi olmuş olur. Hepinize bol şanslar diliyorum. İnşallah aramızdan biri 15'i tutturur diyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.